Geçtiğimiz hafta on beş Temmuz'un yıl dönümüydü. Bütün şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyoruz ve demokrasinin, hukukun, millet iradesinin üstünlüğünün ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurguluyoruz. Bu yıl dönümünde iktidara yakın medya ve bazı iktidar temsilcileri ekonomik krizin ve enflasyonun sorumlusu olarak on beş Temmuz darbesini gösterdiler. Neredeyse biraz daha bıraksanız on iki Eylül askeri darbesi yüzünden enflasyon oldu demeye kadar işi götürecekler. Şimdi on beş Temmuz yüzünden bu enflasyon oluyor diyor. Patatesçiler, soğancılar, komisyoncular, aracılar derken şimdi yeni faili buldular. Bu da on beş Temmuz. Şimdi bizim daha önce de kendilerine hep sorduğumuz sorular vardı. Bunu yinelememiz lazım. Peki sizin sadece beş tane holdinge yüz yirmi sekiz kez vergi muafiyeti çıkarmanıza on beş Temmuz'un nasıl bir etkisi oldu? Sadece bir tane imtiyazlı holdingin bir kalemde dokuz buçuk milyar lira vergisini affetmenizde on beş Temmuzcuların nasıl bir etkisi oldu? Bununla beraber Cargill, Amerikan Cargill şirketine özel vergi muafiyeti çıkartmanızda on beş Temmuz'un nasıl bir etkisi oldu? Bunların on beş Temmuz'la nasıl bir ilgisi var? Emsali Norveç'te doksan beş milyon dolara yapılan bir tüneli burada bir nokta üç milyar dolara ihale etmenizde on beş Temmuz'un ne etkisi var? on üç tane şehir hastanesi yapılmış. Bunlar elli yedi şehir hastanesi parasına yapılmış. Daha önce bunun hesaplarını yaptık. Yatak başına devlet hastanesi maliyeti Cumhurbaşkanlığı'nın yatırım raporunda altı yüz doksan bin lira olarak gözüküyor. Bunu bir milyon bile deseniz çarptığınız zaman şehir hastanelerinin yatak sayısıyla on yedi on sekiz milyar liralık bir maliyet çıkıyor. E bunun için müteahhitlere ödediğiniz elli dört buçuk milyar lira. kırk milyar lira fazladan müteahhitlere para aktarmışsınız. Bunda on beş Temmuz'un ne etkisi var? on beş milyonluk zırhlı makam araçlarını on beş Temmuzcular mı size aldırdılar? Yüzlerce, binlerce. on üç tane milyarlık makam uçağını alıp makam uçağı koleksiyonu yapmanıza on beş Temmuzcular mı sebep oldu? on beş Temmuz'un ne etkisi var?